Anonymous hackerları karteller ile savaşırsa ne olur? Anonymous hackerları kartellerle savaşırsa ne olur? Bakalım görelim ne oluyormuş.
Mexico, we want the Army and the Navy to know that the criminal group Zetas, who have concentrated on kidnapping, we cannot defend ourselves with a weapon, but we all know who they are and where they are. You made a huge mistake by taking one of us. We are anonymous, we are legion, we do not forgive, we do not forget.
Allah Allah, racona bak lan.
Wait and see.
Hiç düşündünüz mü? Bir hacker topluluğu bir insana, hükümetlere, gruplara veya çetelere en fazla ne kadar zarar verebilir? Gerçekçi bir biçimde düşünürsek saldırılarını internet yani sanal dünya üzerinden düzenleyen bir grup gerçek dünyadaki oluşumlara karşı ne kadar etkili olabilir ki? Yani bir şarjör mermiye karşılık olarak internet üzerinden nasıl bir cevap verebilirsiniz? DDoS atarak mı? Hesap hackleyerek mi? Ne kadar anonim olursanız olun, ülkeleri yöneten güçlere karşı onların can alabilen silahlarına, silahlı adamlarına kod yazan klavyelerle karşılık verip kazanmak zor değil mi? Evet öyle ama imkansız değil. Bunu da bize ağaç yapraklarının yeşilden turuncuya döndüğü, bitkilerin solup havaların yavaşça daha ılıman bir hal aldığı iki bin on bir sonbaharında yaşanan bir olay. Bunu deneyen bir grup gösteriyor.
<laughs> Neden böyle bir anlatım yapmış lan?
Hal aldığı iki bin on bir sonbaharında yaşanan bir olay. Bunu deneyen bir grup gösteriyor. Neredeyse tamamı eski komandolardan oluşan, uçak savarları, anti-tank füzeleri olan, hatta bir dönem büyüklük olarak ünlü El Chapo'nun Sinaloa kartelini bile geçmiş Los Zetas kartelinin, four chan'deki anonimlerin toplanıp oluşturduğu dünyanın en büyük hacker topluluğu Anonymous'la savaşı.
Ha.
Siber dünyadaki savaşın gerçek dünyada ne kadar büyük yıkımlar oluşturabileceğinin en büyük örneği.
Adam kartel kartel.
Siber dünyada başlayıp gerçek dünyaya taşınan ve tekrar siber dünyaya dönen bir savaş. Sanal alemin en tehlikeli hacker topluluklarından birisiyle gerçek dünyanın en tehlikeli ve en acımasız uyuşturucu kartellerinden birisi bir savaşa girerse ne olur?
Harbi çok ilginç yani, ne olabilir lan? Ne yapabilir ki yani en fazla gizli sırlarını nasıl ifşalayabilir ki? Yani yapabileceği en büyük, onlara verebileceği en büyük zarar gizli sırlarını ortaya çıkarmak, bunları ifşa etmek olabilir.
O halde hadi siz videoyu beğenip abone olup yorum atarak beni mutlu ederken ben de size milyarlarca dolarlık uyuşturucu, silah ve insan ticareti, kiralık hackerlar ve özgürlüğü için savaşan Anonymous üçgeninde dönen büyük, çok cepheli bir siber savaşın tüm hikayesini anlatayım. Ben Baso. Hazırsanız başlayalım. İnternetin daha bu kadar sansüre uğramadığı, daha özgür ve kontrolsüz olduğu yıllarda sanal alemde sadece dünyanın en büyük hacker grubu olarak bilinen Anonymous'un sözü geçiyor. İnternette onlara saygı duymayan, onlardan korkmayan bir kişi bile bulamıyordunuz.
Harbi aman, Anonymous'u duymayan var mı aranızda?
Abi sen sigara mı bırakmaya çalışıyorsun? Yok bıraktım kardeş. Anonymous'u durumu duymayan yoktur yani. Anonymous bayağı tehlikeli bir ekip. Çok işte duymuştur.
Ama bu sadece sanal alemde böyleydi. Ve Anonymous'u seven halk, internet toplulukları, yüzlerce alt kültürden insanlar olduğu gibi onları bir o kadar da sevmeyenler vardı. Devletler, politikacılar, şirketler, iş adamları ve tabii ki de uyuşturucu kartelleri. Çünkü grup o yıllarda devletlerle, büyük şirketlerle, hatta devlet yöneten politikacılarla savaşıyor. Zaman zaman devletlere ait web sitelerini kapatırken zaman zamansa büyük şirketlere milyon dolarlık zararlar veren eylemler yapıyordu. Bazense politikacıların en özel mesajlaşmalarını ve maillerini ifşalarken bazense iş adamlarını sıkıntıya sokacak özel görüntüleri hackleyerek elde ediyor ve halkla paylaşıyorlardı.
İfşa alıyorlardı.
Öyle ki Anonymous'a göre bilgi içeriği ne olursa olsun herkes tarafından erişilebilir olmalıydı. Bu bilgi bir politikacının aldığı bir karar da olsa, bir iş adamının özel görüntüleri de olsa, devlet sırları da olsa erişilebilir olmalı ve herhangi bir şekilde gizlenmemeliydi. İnternetin erken dönemlerinde pek aktif olmayan veya gücünü internete yöneltmekle uğraşmak istemeyen devlet ve iş adamlarıysa Anonymous'un yaptığı bu saldırılara basit erişim engelleri ve davalarla karşılık veriyor ve Anonymous'a karşı verilen savaş genelde hep internette kaldığından Anonymous her zaman kazanan tarafta oluyordu. Fakat Anonymous bu sefer sert bir kayaya çarpacaktı. iki bin on bir yılı işte tam olarak anlattığım gibi bir yıldı. Anonymous altın çağlarını yaşıyor ve bırakın grubun adını duymayı, Guy Fawkes maskesi gören herkesin aklında Anonymous canlanıyor ve
Evet yani direkt aklına o canlanıyor bu Vendetta maskesi.
İnsanlar hacklenmekten korkuyordu. Anonim olan herkesi içeren bir topluluk. Bu kadar geniş bir güruhta farklı yüzlerce ülkede yaşayan onlarca alandan milyonlarca insan olacağından Anonymous'un gücü ve yapabilecekleri de hesaplanamıyor ve grup internetin en büyük ve en tehlikeli hacker grubu olarak geçiyordu. Unutmayın, düşmanını tanımayan her savaşı kaybetmeye mahkumdur ve Anonymous'u tanımak iki bin on bir yılına kadar imkansızdı. Çünkü iki bin on birde grup masum insanların canını tehlikeye atılmasına sebep olacak ve sonu hiç iyi bitmeyecek bir dizi olayı başlatacak bir operasyon başlatma kararı almıştı.
Hayda ne oluyor lan?
Ve bu operasyonda belki de ilk yenilgileri olacaktı. Operasyon Paperstorm, yani Operasyon Kağıt Fırtınası. Plan oldukça basitti. O yıllarda yani iki bin on birde devletin internet üzerindeki etkisi artıyor ve internet gittikçe sansürlü bir yer haline geliyordu. Bununla beraber şirketler ve internetteki güç sahipleri de interneti daha sansürlü bir yer haline getiriyor. Anonymous üyeleri ve yaptıkları özgürlükçü eylemler ardında hiçbir kötü niyet barındırmamasına rağmen internette devamlı olarak engelleniyordu. İnsanların o yıllarda özgür olabildiği tek yer olan internetin bu denli sansüre uğraması ve bununla ilgili Anonymous'un bir muhatap, bir temsilci bulamaması onları kızdırmış ve bir eylem yapmaya itmişti. Çünkü onlara göre politikacılar ve liderler halkı, onları temsil etmiyor, medya insanlara önceden hazırlanmış, nefretle, aykırılıkla, bağnazlıkla dolu haberler sunuyor, insanları gerçek bilgiden mahrum bırakıyor ve üstüne üstlük gerçek bilgiyi alabilecekleri tek yer olan interneti de yavaş yavaş mümkün olabildiğince sansürleyip gizli kılıyorlardı.
Okey.
Bununla beraber internetteki pek çok gazete, bilgi paylaşımı yapan platform, online kütüphaneler de ücretli üyelikler satıyordu. Bilgi, uluslararası şirketler tarafından resmen sadece zengin olanların kârı için saklanıyordu. Yani Anonymous böyle söylüyordu.
İşte buna karşılık olarak Anonymous da dünyanın dört bir yanından özgürlüğünü savunacak insanları yani anonimleri bir eyleme davet etmişti. Ve eylem de basitti. İlk adım olarak anonimler internetteki bu sansürle ve fiyatlandırmayla alakalı kanıtlar toplayacak ve bu kanıtları çevresiyle paylaşacaktı. Bu her yer ve herkesle olabilirdi. Aileleri, arkadaşları, komşuları, çevreleri, hatta sosyal medya hesapları. Eylemin ilk aşaması sözlü anlatımdı.
Yani herkes kendi çevresine yayarak başlıyor bu olayı.
İkinci aşamada anonimler onlara destek veren yakınlarıyla beraber internetteki sansürü ve operasyon kağıt fırtınasını anlatan el ilanları, afişler dağıtacak, duvarlara tebeşir ve sprey boyalarla operasyon adını yazacaklardı. Bu sayede de operasyon Paperstorm'a daha fazla insan ilgi duyup internetteki sansüre karşı duracaktı. Operasyon büyük bir hızla başladı. Dünyanın dört bir yanından farklı ülkelerde anonimler etrafa devletlerin insanları nasıl susturduğu ve interneti nasıl sansürlediği ile ilgili el ilanları, posterler dağıtmaya başlamışlardı ki kara haber gecikmedi. Meksika'da bir anonim el ilanı dağıtılırken kaçırılmıştı. İşte bu iki tarafında gerçek dünyada yaşayacağı büyük çaplı gerçek yıkımlara sebep olacak, internet tarihi boyunca unutulmayacak bir savaşın atılmış ilk kurşunuydu.
Ne olmuş tam lan? Birini kaçırıyor mu kartel?
Yıkımken kaçırılmıştı. Ki kara haber gecikmedi. Meksika'da bir anonim el ilanı dağıtılırken kaçırılmıştı.
Hayda, kartel mi çökmüş bebeğe?
İşte bu iki tarafında gerçek dünyada yaşayacağı büyük çaplı gerçek yıkımlara sebep olacak, internet tarihi boyunca unutulmayacak bir savaşın atılmış ilk kurşunuydu. Operasyon Kağıt Fırtınası uzun çaplı bir operasyondu. Yani aylar sürmüştü. Zaman geçtikçe operasyon bir kar topundan bir çığa dönüşüyor. Herkes internetteki sansürlenmeden haberdar oluyordu. Fakat operasyonun gittikçe büyüdüğü altıncı ayında bu operasyonu unutturup yeni ve daha global çapta bir operasyon başlatacak bir haber Anonymous'un resmi kanalından yayınlandı. Bir Anonymous üyesi Meksika'daki bir uyuşturucu karteli tarafından kaçırılmıştı. Anonymous topluluğu hayatlarında ilk kez sanal alemde
Kartel ne demek? Kartel benim bildiğim Meksika'daki işte bu tarz işleri yapan aileler mi oluyor artık? Nedir yani hani? Aileler gibi bir şey ama baya baya büyük mafyalar oluyor bunlar yani. Çok büyük. Meksika'nın büyük mafyalarını düşün. Uyuşturucuyu yönetiyor, işte silahları yönetiyor. Baya büyük. Uyuşturucu ticareti, silah ticareti falan. Çete dedi yani, çete gibi bir şey herhalde. Tam bilmiyorum da yani. Kartelin tam tanımı ne? Kartel aynı alanda faaliyet gösteren işletmelerin bir araya gelerek tekelleşmesidir. İstenmeyen bir durumdur. İşletmeler arasında yapılır ve bu anlamda ne? Baron gibi bir şey işte ya. Yönetiyor baba. Yani kartel o üst tabaka, anladın mı? Yönetiyor. Çok büyük. Anladın mı? Aşırı büyük. Büyük mafyanın da büyüğü yani. Anladın mı herhalde? Benim anladığım. Mafyanın büyüğü çok büyük. Uyuşturucuyu yönetiyor mesela Meksika'da falan filan, anladın mı?
yarattıkları kaosun gerçek hayatta başlarını açabileceği sorunlarla karşı karşıyaydı. Çünkü bugüne kadar karşı karşıya kaldıkları şeyler davalar, erişim engellerinden ibaretti. Fakat bu sefer ilk defa bir üyelerinin can güvenliği tehlikedeydi.
İşin kötü yanı Anonymous üyesini kaçıran kartel herhangi bir kartel değil, Los Zetas kartelinin ta kendisiydi. Sanal alemde Anonymous neyse Meksika'da da Los Zetas oydu. Üstelik onlar Anonymous'tan çok daha acımasız,
Adam var ya harbi yerler çiğ çiğ ha.
çok daha kanlı, çok daha düzenli ve çok daha güçlülerdi. Anonymous'un karşısında ilk defa gerçek bir rakip vardı. Zira Los Zetas dediğimiz kartel basit bir kartelden öte üyeleri zamanında Amerika Birleşik Devletleri tarafından eğitilmiş Meksika ordusunun komandolarından oluşan bir karteldi. Bu komandolar A B D tarafından Meksika'da uyuşturucuyla savaşmaları için eğitildikleri sırada Körfez kartelinin başında olan Osiel Cardenas Guillen kartelini ve liderliğini korumak için emekli bir Meksika ordusu generaline rüşvet verip hem bu eğitilmiş komandoları hem de onların üst düzey ekipmanlarını kendi karteline katmıştı.
Baba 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 baba.
Ortalama bir uyuşturucu karteli tetikçisine göre çok daha üst düzey eğitim almış ve daha kaliteli ekipmanlarla donatılmış bu yeni ordu zaman içinde kendine Los Zetas adını verdi. iki bin üç yılında onları kiralayan Körfez karteli lideri Cardenas tutuklandı ve iki bin yedi yılında ise A B D'ye iade edildi ve yirmi beş yıl hapis cezası aldı. Zaman içinde Körfez kartelinde gücü artan Los Zetas ise Körfez kartelinden ayrıldı ve Meksika'da yeni büyük bir kartel haline geldi. Öyle ki Anonymous'un bünyesini kaçırdıkları dönem olan iki bin on birde Los Zetas Meksika'da o kadar büyümüştü ki Meksika'nın en büyük uyuşturucu kartellerinden birisi olan Sinaloa kartelini bile büyüklükte geçmişlerdi.
Oo, Sinaloa'nın mesela ben Sinaloa kartelinin ismini duydum.
Bu büyümenin sebebi ise kartelin ileri düzey acımasızlığı ve paranoyaklığıydı. Bir Anonymous üyesini de işte bu yüzden kaçırmışlardı. Çünkü kartel kendilerine üye olmayan herkesi rakip bir kartele üye olabilme ihtimaliyle kaçırıp öldürüyordu. Los Zetas karteli iki bin on yılında yetmiş iki kaçak mülteciyi öldürüp toplu bir mezara gömdü. Los Zetas bu yetmiş iki mülteciyi bir ihtimalle rakipleri olan Körfez karteline üye olabileceklerini düşündükleri için öldürmüştü.
Adamlara bak oğlum, bu ne lan?
iki bin on bir yılında ise San Fernando'da yüz doksan üç kişiyi aynı sebeple öldürüp gömmüşlerdi. Körfez
yüz doksan üç kişiyi bir anda.
karteline üye olma ihtimalleri. Yani Los Zetas'ın hedefi olmak için yanlış zamanda yanlış yerde olmanız yetiyordu. Eylem gücü ve silah gücü bu kadar yüksek olan bir organizasyon yanlış yerde, yanlış zamanda olan bir Anonymous üyesini kaçırmıştı.
Bayağı vahşiler la.
Los Zetas için bu kadar uzun bir anlatım yapmamın sebebi Anonymous'un tam olarak neyle karşı karşıya olduğunu anlamanız. Çünkü bu sefer karşılarında onlara dava açacak veya sitelerine erişim engeli getirecek devletler değil, onları direkt silahla tehdit edebilecek bir örgüt, bir
Silahı da geç baba yani, gördüğünü keser bunlar, anladın mı? Affetmez adamı.
kartel vardı. Zaten işler de bu noktadan sonra gerçekten kızıştı. Anonymous'un yayınladığı bir üyemiz kaçırıldı bildirisinde Anonymous sadece üyelerinin kaçırıldığını söylememişti. Aynı zamanda koskoca Los Zetas kartelini tehdit de ediyorlardı. Farkında olmadıkları, karşılarında daha önce savaştıkları ve yapabilecekleri şeyler yargıyla sınırlı olan devletler ve şirketler olmadığıydı. Karşılarında kendilerinden çok daha öte suçlar işleyen ve bunu günlük işler olarak yapan, insan canı almaktan asla çekinmeyen eli kanlı bir uyuşturucu karteli vardı. Ama Anonymous kesinlikle geri atmadan Los Zetas kartelini ciddi ciddi tehdit ediyordu.
Ne yapacaklar oğlum, çok merak ettim lan.
Söylediklerine göre Anonymous Los Zetas'ın rüşvet getirdiği tüm polislerin, istihbarat için kullandığı tüm taksicilerin yine aynı şekilde
Haydi odak hadi.
rüşvet verdikleri ve kullandıkları tüm politikacıların kimlik bilgileri ve mesaj kayıtlarını hacklemiş, öğrenmiş, kaydetmiş ve bu hackler sayesinde Los Zetas'a ait tüm evleri, arabaları, hücre evlerini ve silahla uyuşturucu depolarının konumlarını da edinmişlerdi. Los Zetas'ı tehdit ettikleri bir
Aynen Muhammed, o mesajı iyi, o mesajı iyi. Şimdi odaklanalım abi. Şurayı hemen bir izleyelim. Bak sakın odağı kaçırmayın.
çekinmeyen eli kanlı bir uyuşturucu karteli vardı. Ama Anonymous kesinlikle geri atmadan Los Zetas kartelini ciddi ciddi tehdit ediyordu. Söylediklerine göre Anonymous Los Zetas'ın rüşvet getirdiği tüm polislerin, istihbarat için kullandığı tüm taksicilerin yine aynı şekilde rüşvet verdikleri ve kullandıkları tüm politikacıların kimlik bilgileri ve mesaj kayıtlarını hacklemiş, öğrenmiş, kaydetmiş ve bu hackler sayesinde Los Zetas'a ait tüm evleri, arabaları, hücre evlerini ve silahla uyuşturucu depolarının konumlarını da edinmişlerdi.
Oo! Yuh!
Los Zetas'ı tehdit ettikleri videoda bunu açıkça söylemelerinin yanı sıra Meksika ordusu ve donanmasına resmen sizinle bu bilgileri vererek işbirliği yapabiliriz diyorlar ve Los Zetas'a arkadaşlarını salmadıkları her gün için bir kişinin bilgisini herkese açık yayınlayacaklarını da söylüyorlardı.
Oo.
Bu durum Los Zetas için korkunç bir şeydi.
Şimdi Los Zetas bakalım ne yapacak?
Hayır, korkunç olan tabii ki de ordu ve donanmanın bu bilgileri edinmesi değil. Bu bilgilerin herkese açık yayınlanmasıydı. Çünkü Meksika'da donanmayı ve orduyu satın alabilirsiniz.
Ama şimdi diğer karteller gelir.
Polisleri, tüm kolluk kuvvetlerini belirli bir ücret karşılığı satın alıp durdurabilirsiniz. Ama rakip kartellerinizi durduramazsınız. İşte Los Zetas için korkunç olan da tam olarak buydu. Eğer bu bilgiler herkese açık yayınlanırsa bundan ordu ve donanmanın yanı sıra rakibi oldukları kartel de haberdar olacak ve tam anlamıyla rakipleri için bir av haline geleceklerdi.
Angölü olur la, ortalık elli altı olur la.
Çünkü bu bir savaşın aksine avlanma durumuna dönüşecekti. Sonuçta tüm rakipleri onların yerlerini bilecek ama onlar rakiplerinin nereden geleceğini tahmin bile edemeyecekti.
Harbi.
Yani işler Los Zetas tarafı için çok ama çok kötü gözüküyordu.
Çok tehlikeli.
Oyun oynayarak para kazanmak ister misiniz? Cevabınız evetse size harika bir teklifim var.
Grant mı bu?
Ben Beyaz Kurt ve Baldibek'le G T A beş Roleplay oynamaya ne dersiniz? Ona tıklayın. Yanı sıra bir kokain ticareti ekibi ilk birkaç gün boyunca sessizlik birkaç günler. Fakat Los Zetas koskoca bir kartel olarak internetteki birkaç kişiye yenilmeyi de açıkçası kendilerine yediremiyordu.
Süresi kaymış.
Kartel birkaç gün boyunca sessiz kaldı ve bu sessizlikten dolayı Anonymous ekibi ilk ifşayı yaptı. Anonymous'a ait bir web sitesinde Los Zetas'ın ifşalanan ilk üyesiyle ilgili tüm bilgiler bulunuyordu. İlk kurbanın adı Gustavo Rosario Torres'ti. Torres, Meksika'daki bir devlet adamıydı ve uzun süredir bir kokain ticaretine girip iki yüz bin dolar kazanmakla suçlanıyordu. Fakat bir türlü kanıtlar bulunamıyordu.
Anonymous yaptığı hackler sonucu bu kokain ticaretini kanıtlamakla kalmayarak Torres'in tamamen kartel tarafından satın alındığını kanıtlayan bazı mesaj kayıtları da paylaştı. Yani Torres'in fişi tamamen çekilmişti. Anonymous'un hiç şakası yoktu ve daha fazlasını yapabilirlerdi.
Ölüyor mu peki adam?
Los Zetas karteli ise bu ifşalanma karşısında resmen şok olmuştu. Çünkü gerçekten klavyelerinin ardındaki birkaç anonimin böylesine bir bilgiyi bulabileceklerine ihtimal bile vermiyorlardı. Sinirlenmişlerdi. Ama öfkelerini nasıl dökeceklerini bir türlü bulamıyorlardı.
Adamların nerede olduğunu bilmiyor ki. Karşısındaki kişiyi tanımıyor. Kim olduklarını bilmiyor.
Gerçek hayatta olsa belki birkaç Anonymous üyesini en korkunç şekilde işkencelere maruz bırakarak katledebilirlerdi.
Tabii keserler.
Ama şimdi göremediğin, duyamadığın, bilmediğin bir rakibe ne yapabilirsin ki? Los Zetas bu ifşalanma karşısında en iyi bildikleri şeyi yaptı. Tehdit. Anonymous'u eğer ifşaatlara devam ederlerse ifşaatı yapan ve paylaşan tüm Anonymous üyelerini bir şekilde bulup ailelerine kadar vahşice öldürmekle ve paylaştıkları her bir bilgi için ellerinde esir bulunan on masum kişiyi ve kaçırdıkları Anonymous üyesinin tüm ailesini katletmekle tehdit ettiler.
Oo.
Los Zetas uyuşturucu, insan ve silah ticaretinden edindiği yüz milyonlarca dolarla bu iş için profesyoneller tutup bu konuyla ilgili konuşan herkesi kapı numarasına kadar takip ettirebilir ve karteldeki tetikçilere ödemesini yapıp bu kişilerin canını alabilirdi. Üstelik işin kötü yanı Los Zetas daha önce kendileriyle ilgili kötü şeyler söyleyen gazetecileri bulmak için kiralık hacker gruplarına daha önce ödeme yapmış ve gazetecileri birer birer bulup öldürmüştü. Kaçırılan üye tutsaklık süreci boyunca fazlaca dövülmüş, minik işkenceler görmüştü. Ama kalıcı hiçbir hasarı yoktu ve Los Zetas ekibi daha fazla risk almamak için onu öylece salıverdi. Anonymous istediğini almıştı ama
Video kesilmiş burada, bir şey olmuş.
büyük laflar etmişlerdi. Üstelik üyelerine işkence yapılmıştı. Ona dokunulmuştu. Tüm bu tehditler, yaşananlar, işkenceler ve darplar korkunç değil mi? Peki Anonymous üyeleri arkadaşları salındıktan sonra buna karşı ne yaptı dersiniz? Eğer bir kahramanlık hikayesi duymayı bekliyorsanız üzgünüm ama yanılıyorsunuz. Çünkü arkadaşları salındıktan sonra grup tam anlamıyla ikiye bölündü. Büyük bir kısmı bu operasyona devam etmeleri gerektiğini söylerken geri kalanları arkadaşımızı aldık, hayatımızı riske etmeye ne gerek var diyordu. Ve ikinci grup daha baskın çıkmıştı.
Ha.
Tüm anonimler bu tehditler sonrası büyük bir korkuyla Operasyon Kartel'in son bulduğunu, hatta operasyonun öldüğünü yazan tweetler spamlamaya başladılar. İnternette esip gürleyen o grup ilk defa geriye çekilmişti. Resmen beyaz bayrak çekiyorlardı. İnternet özgürlüğü için başlayan bir operasyon bu yolda kaçırılan bir anonimi kurtarmak için resmen silah zoruyla susturulmuştu. Ve böylece Operasyon Kartel sona erdi.
E buralar bölünmüş. Kim bilir kaç dakikası gitti bilmiyorum ama bayağı bir gitmiş gibi yani, şöyle bir dakikalık bir kısım gitmiş gibi.
Ne olmuş yani? Anonymous'tan birilerini yakalayıp öldürmüş mü adamlar?
Yıllar içinde Los Zetas'ın otuz dört esas üyesinden sadece on tanesi hayatta kaldı. Kalan tüm esas kurucu üyeler ya öldürüldü ya da yakalanıp tutuklandı. Buna sebep olan Anonymous'un elindeki bilgiler miydi yoksa kader miydi bilinmez. Ama yine de Anonymous'un devletlerin bile savaşmakta zorlandığı bir kartelin elinden bir esiri aldığı ve bence bu savaşı kazandığı kesin. Siz yine de internette gördüğünüz her şeye inanmayın ve mümkünse kartellere bulaşmayın efendim. Hoşçakalın. Bay bay.
Kartel de tehlikeli baba ya harbi. Harbi sıkıntılı yani. Değişik. Videonun yapısıyla alakalı çok eleştiri gelmiş. Devamlı tekrar düştüğümle ilgili çok fazla yorum var. Sizin de görüşünüz için ben... Normalde videolarımda tekrar düşüyorum. Bu videoda tekst yazarken Los Zetas'ın vahşiliğinden açıkça bahsetseydim. Milleti varillere koyup diri diri yakıyorlar. Video yüksek ihtimalle erişim engeli yerdi. Bundan dolayı detaylara girmek yerine vahşiliklerine devamlı bahsetmem gerekti. Anonymous konusuna gelecek olsak grupla ilgili çok yaygın bir yanılgı var ve onu düzeltmek için devamlı bazı şeyleri tekrarladım. Bunun için üzgünüm. Video sekizinci dakikada başlıyor diyenlere gelirsek arkadaşlar her yerin yoğurt yiyişi, her yazarın hikaye anlatım şekli farklıdır. Ne alaka, bir şey yok bence, gayet bu ne lan? Gayet normal anlatılmış. Sadece bölünen kısmı merak ettim ben ya. Bölünen kısmı harbi merak ettim.